Evet arkadaşlar. Bugün de bu otları kesip buraları ayıklayacağım, bitireceğim artık. Ekmeye başlayacağız. Çok geç kaldık. Şurada Nisan'ın 20'si artık yapmamız gerekiyor. Şimdi bugün işte buralara başlayacağım böyle. Otları motları temizleyeyim. Aslında bunları koparmam lazım dibinden. Çünkü tekrar tekrar bunlar olurlar. O kadar zor ki çıkartmak. Çok aşırı zor. Ay başım döndü.
Bunlar ne burada asılı Müslüman?
Ne onlar?
Bir sürü mısır var, tohum var.
Tohumdur, getir buraya bakalım. Tohumlar işte. Artık ekim zamanı. Ekeceğiz işte. Öyle böyle. Bunları keçilere vereceğim. Keçiler. Mustafa. Hüseyin abi gelecek mi?
Ne sordun?
Keçileri çıkarsın da şunları yesinler.
Hüseyin abi oradadır ya.
Kapatmadı mı orayı?
Namaza gitmişti. Geri.
Heh, iyi. Ha?
Çok uzun bir ağaç, bir şeye yarar mı?
Yok, şuradan itibaren kessin. 2 dakikada indirilir. Hiçbir şey yok.
Hı?
Ay. Koparmak lazım bunları. Gel beraber koparalım da. Şunları çekelim beraber. Gel. Yalnız yapamıyorum. Bazılarını yapıyorum, bazıları olmuyor. Dur. Orada dur şunu. Ya şu ikisini ikimiz tutalım. Bir ucunu alsın. Şöyle tut tut tut. Hı. Gel şunları da toplayalım. Hı. Oldu. Tut. Hı. Tam dursun dursun. Onlar kurudukça. Tut. Tamam. Tamam. Dur şunları.
Tamam, bırak. Neyse bu koptu. At şuradan. Ay, tut şunu. Ay.
Evet.
Benimkinden tut, benimki.
Evet.
Ne kadar güçlü görüyorsun değil mi kokuyu?
Kazmaya git.
Nasıl?
Alırız. Hangisiydi?
Dikkat et Mustafa, bak bunlar çiçek. Ha, bak hem de çiçek açmış.
Hangisiydi?
Şu şu. O çiçeklere şey yapma.
Al onu.
Gel şunu. Bu çok güçlü.
Ne bu ağacı bu ya?
Ağaç değil, ot lan bu. Ne?
Güneş almayan yer olmaz.
Şu ağaç kesilince zaten güneş gelecek buraya da.
Güneş şuraya gelecek. Bak şu. Güneş doğarken nereye vuruyor ki? Of, burası tehlikeli. Millet hep gerizekalı.
Dur onlar alayım. 1 milyon denir ona. 1 milyon.
1 milyon. 1 milyon. Zaten 2 milyon kazanmıştı.
Ha.
Motosiklet almış. Şimdi iyi bir şey değil ha.
Ne?
Başka.
Görmüyor.
Ne oldu? Ne?
Çalıları oradan oradan yapıyor.
Ha?
Çalıları diyorum oradan yapıyor.
Ya.
İstanbul'dan geçerken diyorum. Arabanın üstünden geçerken şey yapmışsın. Ama bunun etrafını
Bak tuvaletini yapma oraya. <laughs>
ama şey yapma. Bak nereye yapacağız.
Buldu toprağı. Hemen yapıyor işte.
Bunları yemiyor musun?
Bilmiyorum ki yiyor mu? Yiyorsa yer bunları da. Yer.
Bu armut mu ya?
Ne? Ha. O armut. Geçen sene vermedi. Bu sene veriyor herhalde. Oğlum. Bunlar dursun böyle. Dursun. Bunlara şey yapacağız işte. Bunları fasulye dikeceğiz. İşte.
Geçen sene de dikmiştim lan.
Bu sene başka tohum dikeceğiz. Bakalım. Neyse. Gel şunu dikelim.
Bekle. Bunun için aparat yapacak Mustafa. Ne yapalım? Hala yapacak.
Diktin mi?
Ha?
Diktin mi? Geleyim mi?
Gelme ya.
He?
Gelme. Ne güzel çıktılar. Allah'ım şunlara bak. Ben uğraşsam bu kadar güzel olmaz bunlar. Şimdi. Şey. Evet, geçen sene de <clears throat> sırıkları koparmadım. Yağmur, kıyamet. Bunlar hiçbir şey olmadı, yıkılmadılar. Şimdi ben bunların dibini kazacağım. <clears throat> Şey yapacağım. Fasulye dikeceğim buraya. Geçen sene hiç fasulye olmadı. Belki bu sene olur. Allah'tan umut kesilmez. Yağmur yağdı. Güzel ıslandı. Şeyleri, dipleri. Şimdi güzel diplerini kazacağım. Fasulyeleri dikeceğim. Mustafa, o şeyleri, ha o poşet. Bakalım. Bu sene fazla bir şey yapmayacağım. Öyle düşünüyorum. Öyle de özenmediğin zaman güzel olur her şey. Buraya bak, patatesler çıktı. Bakalım ne olacak. Bakalım ne olur.
Aralarına da birkaç tane mısır atacağım. Tamam. Yeter. Bakalım 2, 4. Ya burası yeter aslında. Fasulye çok yapmayayım değil mi Mustafa? Aslında yapmak istiyorum da. Önce yerlerimi hazırlayayım. Evde mutfaktan atıkları, sebze meyveleri atmadım. Şimdi onları gübre olarak kullanacağım. İnşallah güzel olur. Şöyle yapayım. Baba ateş. Hiç. İnan ki. Ay. Yani geçen seneki gibi domates yapacağım. Aralarına mısır. Allah'ın selameti başına olsun. Yeter. Yeterse yeter. Ne yapayım? Benden bu kadar. Evet arkadaşlar, Çitos benim yanıma geldi. Şey istiyor benden, sevgi. Seviyoruz Çitos'u. Şimdi bırakıyoruz. Çitos kızıyor. Evet. Biraz seviyoruz. Şimdi bırakıyorum. Çitos. <laughs> Tamam da işim var benim kızım. Oğlum, yakışıklı oğlum. İşim var benim. Hı? Benim işlerim güçlerim var. Ne yapacağım? Dur, şurada ne var? Hep yara bere içerisinde. Kavga ediyorsun değil mi Çitos? Tamam bebeğim, tamam. Sen şimdi burada yatmaya devam et. Düşeceksin şu. Bak. Düşeceksin. Bebeğimin günahı gitti Çitos. E tamam, sevdim ya, niye kızıyorsun bana? Neden? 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 Ben gidiyorum. Bana bir şey deme. Mustafa. Ay, şey dur. Ay. Çitos. Çitos'un hava. Çitos. Kibritler hep ıslandı. Çakmağın var mı?